Hepinize merhaba ballarım. Bugün sizlerle birlikte tanışma videosu olacak ve ev turu. Videom birazcık kısa olacak. Bunun için özür dilerim ama e, uzun videolar çekeceğim. Sonra konulu güzel videolar, gerçek hikayeden oluşan unsurlar çekeceğim sizlere. Size özel videolar da yapacağım tabii ki de. Bu videonun yorumlarından sizi tanımak isterim. Ee, umarım güzel bir şekilde bir aile oluruz. Bir grup kurmak istiyorum ben bu Toca Life kanalında. Sadece belirli kişiler seçeceğim. Bu kadar. Önce kendimi tanıtmak istiyorum. Sonra ev turu vlog yapacağım. Bu ev e, yani YouTube çekmek, YouTube'da böyle mesela soru cevap videoları, e, konuşma vesaire bu tür şeyler için böyle bir ev inşa etmek istedim. Hazırsanız asıl konumuza geçelim. Merhabalar tekrardan. Benim adım Hilay. Soyadımı belirtmek istemiyorum daha önce. Yani soyadımı belirtmeyeceğim ister. Direkt yani. on üç yaşındayım, yedinci sınıfa gidiyorum. Yengeç burcuyum. Galatasaraylıyım ve tabii ki de futbol oynuyorum. Voleybolda çok az oynuyorum. O da sınıflar arası turnuva için çalışmalar yapıyorum. Kötü olduğu için voleybolum. Ama o kadar da kötü sayılmaz. Eee... En sevdiğim renk siyah ve gri. Sonra yani her rengi severim. Bazı renkler hariç. Yani bazı renklerde cırtlak renklerden. Yani kimse sevmez belki bence cırtlak renkleri. Neyse. Benim hakkımda merak ettiğiniz konular varsa e, özel hayatımı çok aşmayacak şekilde yorumlara yazıp sorursunuz. Ben de cevaplarım. Hazırsanız ev vlogumuza geçelim. Kameramı alayım. Durun size kombinimi göstereyim önce. Kombinim nasıl olmuş? Bu benim şahsi karakterim. Öncelikle odamdan başlayalım. Burası benim uyuma, mola verme, dinlenme odam. Kıyafetlerim var. Çekim esnasında üstüm kirlendiğinde buradan kıyafetlerimi değiştirebiliyorum. Burada ise yedek kameram. Burası ise tabii ki de soru cevap yeri. Burada ekip kurduktan sonra ekip arkadaşlarımın rahat bir şekilde oturabilmesi için hazırlanan alan, minik bir alan. Ee, bunun burada da e, çekim esnasında acıktık veya susadığımızda minik atıştırmalıklar dolabı. Burası ise mutfağımız. Çekim sonrası acıkırsam veya susarsam bir şey olursa diye burayı yapmak istedim. Yoksa burayı yapmasaydım burası eğlenceli bir oyun alanı olabilirdi. Ya da ekip arkadaşlarımın dinlenme odası. Evimi büyütebilirim belki, bilmiyorum. Hazırsanız diğer tarafa geçelim. Burada iki tane şezlong var. Dinlenme şezlongları iki tane böyle. Burada ise şezlong şemsiyesi. Güzel bir ışık. Burada ise tatlış bir salıncak.
Burada güzel bir dondurma yapayım dondurmamı. Afiyet olsun bana. Hı, tadı da çok güzelmiş. Burada ise tatlı bir, tatlı derken kocaman bir deniz. Ay, üstüm ıslandı. Şimdi videoyu kapatacaktan sonra muhtemelen üstümü değiştireceğim. <clears throat> Ev turu vlogum bu kadardı. Videom bu kadardı. Çok üşüyorum arkadaşlar. Üstümü değiştirmem gerekiyor. Görüşürüz. Hepinizi öptüm.